Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 12 Mayıs Perşembe Ankara yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Evet, Ankara'da 9 koşulu bir programımız var. Birinci altılı ganyanımız saatlerimiz 14'ü gösterdi. Şartlı 2-1 mücadele. 3 yaşlı İngilizlerin 2200 metre çimde mücadele verecek. Evet, yarışı büyük ihtimalle son koşusunda da bir liderlik aldı ama maalesef pistten bir yedincilikle ayrıldı. 5 nolu Beykozlu, 3 nolu Moğol Salkım da önlerde giden bir safkanımız sevgili dostlar. Burada 7 nolu safkanımız son yaptığı koşusun Gökhan Kocakaya'yla biraz önlere erken hamle yaptığını düşünüyorum ben. Şimdi Vedat'la ikinci kez buluşuyor. Vedat'la bir 1800 metre çiminde bir 6. mı 7. mi ne elde etmişti. Şimdi Vedat'la ikinci kez buluştu. Eğer ön gruba ben yakalayacağım diye hızlı hamleler yaparsa yine yarışı kaybeder. Ben Vedat'la sakin gidip virajdan sonra sprintini iyi ayarlayacağını düşünüyorum. 7 nolu safkanımız benim ilk tercihim olacak. Mor Salkım'a gelince yine mesafenin uzaması, uzun mesafede koşması ben etkileneceğini düşünüyorum. Özcan Yıldırım'la olsa dahi ben geri planda bırakacağım. Burada bir nolu Dulat sevgili dostlar, Nizamettin Demir'le bu safkana çok dikkat diyeceğim ben. Çünkü sonlarda etkili gelecektir. Sonlarda gelecek safkanlar burada çok şanslı olacağını düşünüyorum. Biri göz ardı etmeyeceğim. Uzun aradan sonra tekrar çime çıkıyor. Mesafenin uzaması ben Dulat'a daha iyi yarayacaktı Nizamettin Demir'le. Bir de sevgili dostlar burada sürpriz bir isim yine 2 nolu Aziz Akdemir'le start alacak olan ilk defa uzuna çıkacak. Ben etkili bir koşu bekleyeceğim. Sıralamam 7 başta olmak üzere 1 ve 2 nolu safkanlara birinci altılı ganyanımızda yer vereceğim safkanlar olacak. Evet, ikinci koşumuz şartlı 3-4 yaşlı Arapların 2000 metre kumda mücadele verecek 9 safkanımız yer alıyor sevgili dostlar. Evet, benim burada ilk tercihim son yaptığı koşusunda 1500 metre kumunda handikap 15'te Berat'ımın kazandığı o koşuda hatta Şenetik'le 200 metre boyunca kazancı da İşman Çizik, Şenetik'te Muhammed Özdemir vardı. Yani çok böyle başa baş mücadele etti. Başta da olsa kazancı ikinciliği Şenetik'ten almış oldu sevgili dostlar. Şimdi ben yine Şenetik tarafındayım. Mehmet Akyavuz'da ilk tercihim 4 nolu Şenetik diyeceğim ben. İkinci atım 9 nolu Kazancı Gökhan Kocakaya'yla.
Üçüncü atım Goşa sevgili dostlar. Grubun gerçekten çok kaliteli safkanı Vedat Abiş tercihinde ikinci kez buluştu. Goşa'dan da etkili bir koşu gelecektir. Ama bir nolu 40 kuruşu da mutlaka ve mutlaka kuponlarımıza ilave edelim. Ercan Çankaya ile start alacak. Ankara ve Antalya'da uzun mesafelerde çok etkili koşular çıkartan bir 40 kuruş var sevgili dostlar. Bu mesafeleri sever. Sonlarda çok güçlü gelecektir. Dikkat diyeceğim. Uzun aradan beri neredeyse kazanmayı unutan bir safkanımız. En son kazandığı koşu 1200'de mücadele etmişti Ahmet Çelik'te Adana'da. Neredeyse bir seneden beri kazanamıyor. Yarın bunu birincilikle taçlandırabilir. Bir nolu 40 kuruşa da dikkat derim. Buradaki sıralamam 4, 9, 7 ve 1 nolu safkanlar olacaktır. Evet, üçüncü koşumuz şartlı 3. 2 yaşlı İngilizlerin 1000 metre çimde mücadele verecek 7 plasa birinci üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı olacak. Evet, fazla lafa söze gerek olmadığını düşünüyorum. Yaparsın oğlum. Müslüm Çelik de çok güzel, çok rahat bir yarış sergilemişti ve de kazanmasını bilmişti. Yine bu gruba hakimiyetini hissettirip kazanmasını bekliyorum. Banko adayımız olacak. Büyük ihtimalle Türkiye'nin üstünde duracağı sığınma limanı olacaktır. Birinci altılı ganyanımızın üçüncü ayında bir nolu yaparsın oğlum bankomuz olacak. Evet, ben burada bir tane ikili deneyeceğim sevgili dostlar. O da kim? 4 nolu Ketenci Güzeline dikkat. Bu Doğu ilinden geliyor sevgili dostlar. Çalışmasını o da yaparak Ankara pistine geliyor. İlk defa boy gösterecek Ketenci Güzeli Ali Kaçmaz'da Mehmet Şakir tarafından iki tane galop yaptırdılar. Islak pisti olsun Şanlıurfa'da. Ben bu safkana dikkat diyeceğim. Bir tane safkan önereceğim. Birin arkası 4'ü bağlayarak bir ikili deneyebilir sevgili dostlar. Ben deneyeceğim. Bir banko markası 4 ikili için önereceğim safkan olacak. Evet, dördüncü koşumuz handikap 14 bir mücadele. 4 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre çimde mücadele verecek 10 safkanımız yer alıyor sevgili dostlar. Ben sonları çok zevkli, çekişmeye müsait olduğunu düşündüğüm bir koşu. Hemen hemen tüm safkanların neredeyse beraber koşacaklar ilk defa sevgili dostlar. Ben burada son yaptığı bir üçüncülüğü var İstanbul'da handikap 15'te güzel bir üçüncülük elde etti. Çünkü Daniel Kaya ile çıktı, liderlik istedi. Ve de sonlarda maalesef son 50 metrede geçildi. Ben yine Huma Sultan'ın Çıkıp liderlik isteyecektir. Benim ilk tercihim 2 nolu Huma Sultan olacak. İkinci atım enteresan bir safkan söyleyeceğim sevgili dostlar. Bunu da mutlaka ikinci altılı ganyanımıza yer verelim. Yarış hayatına daha hiç çimle tanışamayan bir safkanımız. İlgilileri ilk defa çime sokacak ve daha ayağına seri bir safkan. O da kim? Nizamettin Demir'le start alacak olan bir nolu Bartolomeo'ya dikkat diyeceğim ben. Bir de ikincilik şansı olduğunu, yani ikinci şanslı safkanım eğer gelirse çok sürpriz bir isim, değerlendirelim. Sonlarda 4 nolu Yellowstone, o da sonlarda etkili bir sprint atarak Bursa'da 1500'de güzel bir ikincilik. Mesafenin kısa oluşu bakalım nasıl bir sonuç elde edecek. 4'ü de es geçmeyeceğiz. 6 nolu Agassi ve de 5 nolu Amadis. Bunlar da beraber start almışlar. Biri 4. biri 5. Sprintini attı ama ikisi de maalesef 4. ve 5. ileri gidemediler. Mutlaka değerlendireceğiz. Ve de 7 nolu Lucky Boy Özcan Yıldırım'la, o da ilk defa çime çıkacak. Mutlaka ve mutlaka değerlendirelim sevgili dostlar. İkinci altılı ganyanımız sürprize açık olduğunu düşünüyorum. Denk bir mücadele bizleri bekliyor sevgili dostlar. Evet, 5. koşumuz bir maiden koşu. Dişilere mahsus 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metre çimde mücadele verecek 12 safkanımız yer alıyor sevgili dostlar. Evet, yine zevkli bir mücadele bizleri bekliyor. Benim burada ilk tercihim Luz de Sol diyeceğim ben. O da Mehmet Nuri Sunkar'la son koşusunda harika bir sprint atarak geldi. Adana'da Maiden'de 1300'de dış kulvardan. Şimdi mesafenin uzaması, ilk defa uzuna çıkacak bu safkan sevgili dostlar. Mutlaka ilk tercihim benim bir nol Luz de Sol olacak. Sonlarda çok etkili gelip fotoya kendini atabilir. Bir nolu safkanız benim ilk tercihim. İkinci atım ilk defa çime çıksa da ben Vedat Abiş'te etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. 2 nolu safkanımız. Sonradan 3 nolu David Candy yaptığı ilk çiminde o da 1600'e bu mesafede koştu ama fotoya gerçekten ilk çiminde rahat girdiğini gördüm. 1600 metre çiminde. Şimdi Mert Gökalp Baslan'la 3 nolu Damon Candy'yi de mutlaka değerlendirelim kuponumuza. 3. şans safkanım 5 nolu Lady Ans Ali Kaçmaz'la çalışmalar gerçekten muntazam. Bu koşuya ben ilk çiminde bir birincilikle tanışabilir ilk yarış hayatında. 5'i de es geçmeyeceğim. Sonradan 7 nolu safkanımız Vedat Demir'le, bu safkana da dikkat. Ben bunun da sonlarda adını sıkça duyacağız diye düşünüyorum. 7'yi de ben kuponumda mutlaka ve şans vereceğim sevgili dostlar. Buradaki benim sıralamam bir başta olmak üzere 2, 5, 3 ve 7 nolu safkanlar benim tercihim olacak. 5. koşu 1. altılı ganyanımızın da 5. ayına tekabül eden bu koşuda.
Evet, 6. koşumuz kısa vade 9. Kafkasya koşusu olacak. 4 ve Kore İngilizlerin 2000 metre kumda mücadele verecek sevgili dostlar. Evet, son Kafkasya koşusunun zaten iki koşu koşulmuş sevgili dostlar. Biri içinde, biri de 2000 metre kumunda 2020'de geçen sene Göğüs Geren'le Gökhan Kocakaya galip çıkmasını bilmişti o koşudan. Benim yine ilk tercihim 3 nolu Göğüs Geren olacak. Gökhan Kocakaya'yla etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. İlk tercihim. İkinci atım 6 nolu Nartın Kılıcı Vedat Abiş'te. Üçüncü atım 8 nolu safkanımız Halis Karataş'ta. 1 nolu Ahmet Beyli ve 2 nolu Eloyun diyerek burada da bu 5 safkana mutlaka pardon 6 safkana mutlaka yer vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Sevgili dostlar, sıralamam 3, 6, 8, 2 ve 1 nolu safkanlar olacak. Evet, 6 dedim, 5 safkan. Özür diliyorum sevgili dostlar. Yani sıralamamız dediğim gibi 3, 6, 8, 1 ve 2 nolu safkanlar 6. koşuda mutlaka şans vermemiz doğru olacağını düşünüyorum. Evet, 7. koşumuz handikap 16 dişilere mahsus bir koşu. 4 ve Kore Arapların 2200 metre çimde mücadele verecek 8 safkanımız yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımız da burada start alacak sevgili dostlar. Evet, benim burada banko adayım olacak. O da kim sevgili dostlar? Bir matra. Yaptığı iki koşusuna da bayıldım. Biri Ercan Çankaya'yla 58 kilo ile start almıştı. Sonlarda gerçekten çok güçlü geldi. 2100 metre çiminde handikap 14'te etkili bir koşu çıkartmıştı sevgili dostlar. Şanlıurfa'da biliyorsunuz yarışlarına devam eden Adana'da iki çim gördü. Arkasından yine Mert Ali Solmaz da start aldı 1900 metre çiminde. Başa baş bir mücadelede bir ikincilik elde etti. Şimdi mesafe 2200. Ben Mert Ali Solmaz'la 6. kez buluştu. Kilo da düştü. 50,5 kiloya düştü. Bu bomboş kiloyu çok iyi değerlendirecektir. Yarış büyük ihtimalle hafif bir tempoda gidecektir. 8 safkan var. O zaman kalabalık bir grupta start almıştı. Şimdi bu 8 safkanın arasında virajı rahat bir tempoyla gelip sonlarda atacağı o çok güçlü sprintte fotoya uzanmasını bekliyorum. Bir matra bu bomboş kilo Mert Ali Solmaz'da değerlendirmesini bekliyorum. Benim banko adayım olacak. Evet, arkasına Sevalcan sevgili dostlar ikili gelecek arkadaşlar. Geçen koşusunda zaten banko önermiştim Şinta'yla.
Başa baş bir mücadeleye girip başla olsa da Sevalcan beni yanıltmayarak o koşuyu kazanmasını bildi. Ama şimdi mesafenin 2200 olması biraz geri planda bıraktım. Çünkü biraz kesilir gibi gördüm ben onu. Bir matra daha yani dinç gireceği bu koşuda kazanması benim için normal sonuç. 5 nolu bir matra, arkası 4 nolu Sevalcan ve 8 nolu Foto Kızı'na dikkat. Ben bunu da arkasına 8 nolu Foto Kızı'nda bağlayarak o da bomboş Mehmet Keskin'le ilk defa buluştu. Bir ikincilik şansı olduğunu düşünüyorum. 5 Bankom, arkası 4 ve 8 ideal isimler olduğunu düşünüyorum ikili için sevgili dostlar. Evet, 8. koşumuz şartlı 5. Yamak bir koşu bizleri bekliyor. 4 ve Kore Arapların 1600 metre çimde mücadele verecek 9 safkanımız yer alıyor. İkinci altılı ganyanımızın 5. ayına tekabül eden bu koşuda ben 8 nolu Vampir'in Serkan Yıldız'la yavaş yavaş forma girdiğini düşünüyorum. 8 nolu Vampir benim ilk tercihim sevgili dostlar. Pardon arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet, ne demiştik? Vampir, ben Serkan Yıldız'a etkili bir koşu çıkartmasını bekliyorum. İlk tercihim. İkinci atım 2 nolu Suka'ya mutlaka değerlendireceğiz. Sonradan 4 nolu Aşkabat ve de son olarak da 5 nolu Çakmakşah Cemal Altun'la, yani bu Çakmakşah da yani çok rahat tempoda geliyor viraja kadar. Sonlarda yani tam kazanacak gibi görünüyor ama bir türlü onu yapamıyor. Yarın bir sürpriz şansı olduğunu düşünüyorum. 5'i de göz ardı etmeyip kuponumda 4. şansı safkan olarak işaretleyeceğim. 8 başta olmak üzere 2, 4 ve 5 benim tercihim olacak. 8. koşu sevgili dostlar, yer vereceğim safkanlar. Evet, 9. koşu bir maiden koşu. Altılı ganyanımızın son ayağı dişiler mahsus 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metre çimde mücadele verecek. Evet, burada da banko adayım olacak. O da Gökhan Kocakaya tercihine yaptığı yarış hayatında 3 tane koşu vardı. Ankara'da şartlı 1'de 1300'de ikinci, arkasından Adana'da üçüncülük, son koşusunu yine bu mesafede 1600'de güzel bir koşu çıkartarak yani birincilikte arasında yarım boy gibi bir farkla Vedat Abiş de üçüncülükte kalmıştı. Ben bu koşuda yani buradaki safkanlar gerçekten çok rahat hakimiyetini hissettirip koşuyu kazanmasını bekliyorum. 7 nolu safkanımız Gökhan Kocakaya ile benim ikinci banko adayım olacak. Arkasını ikili deneyecek arkadaşlar için önereceğim 1 ve 6 nolu safkanları bağlayarak bir ikili de deneyebiliriz sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım Ankara şablonum buydu. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar.